Bir bilet on yedi bin Türk lirası ye kürküm ye. C H P'den konserleri kaptı, Özel'e güzellemeleri yaptı. Konu emekten, hak ve hukuktan açıldığında sürekli halkçılık edebiyatı yapan ve vatandaşa hizmet için gece gündüz çalışanlara yolsuzluk ve israf iftirası atmaktan çekinmeyen solaklar bir kez daha suçüstü oldu. Selda Bağcan'ın konserlerinde bilet fiyatlarının bir asgari ücrete dayandığı ortaya çıktı. Konserin bilet satış fiyatlarında en arka koltuklar için iki bin lira gibi bir tutar belirlenirken, sahne önü fiyatlarının ise on yedi bin ila yirmi bin arasında değiştiği öğrenildi. C H P'li şarkıcı Bağcan, Özgür Özel'in Almanya'da S D P kongresinde, Türkiye'yi şikayet etmesi akabinde ayakta alkışlanmasını takdirle karşılaması, yıllardır C H P'li belediyelerin konserlerinde neden baştacı edildiğini de göstermiş oldu. Yuh yuh! Omuzlarda sevgiyle taşınanlar ve kaçakçılar şarkılarla seküler kesimin baş tacı ettiği ve halktan birisi gibi görünen Selda Bağcan'ın konserlerinde bilet fiyatlarının bir asgari ücrete dayandığı ortaya çıktı. Konserin bilet satış fiyatlarında en arka koltuklar iki bin lira gibi bir tutar belirlenirken, sahne önü fiyatlarının ise on yedi bin ila yirmi bin arasında değiştiği öğrenildi. Sanat camiasında yıllardır halkın sesi olarak parlatılan Selda Bağcan'ın dört Temmuz'da İ B B Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleşecek konserin biletleri üç ile on sekiz bin lira arasında satıldığı belirlendi. Sözde halkçı Bağcan'ın dudak uçuklatan konser fiyatları, yıllarca emek üzerinden siyaset yapan çevrelerin nasıl bir ayrıcalıklı hayat sürdüğünü gözler önüne serdi. Özel'i kutsama görevine soyundu. Her fırsatta C H P'li olduğunu dile getiren ve ülkemizin geldiği seviyeyi görmezden gelen Selda Bağcan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Almanya'da düzenlenen Almanya Sosyal Demokrat Partisi, S D P, kongresinde, Türkiye'yi şikayet etmesi akabinde ayakta alkışlanmasını takdirle karşıladı. Bağcan, biz sanatçılar dakikalarca ayakta alkışlanmaya alışkınız. Ama bir Türk siyasetçinin yabancı bir ülkede dakikalarca ayakta alkışlanmasına ilk defa şahit oluyoruz. Teşekkürler Özgür Özel ifadelerinin yer aldığı paylaşımda bulundu. C H P'li belediyelerin favori sanatçısı. Bir dönem P K K'nın siyasi uzantısı olarak bilinen H D P'ye yönelik övgü dolu açıklamalarıyla kamuoyunda tepki çeken Selda Bağcan, C H P'li belediyelerin vazgeçemediği isimlerin başında geliyor. Yıllardır konser ve etkinliklerde sahne alan Bağcan, adeta ideolojik bir figür haline getirildi. Mezhepçi kimliğiyle de bilinen Bağcan, özellikle C H P'li Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere halk konserleri adı altında etkinliklere davet ediliyor. Bağcan, iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Tarsus Belediyesi'nin düzenlediği Tarsus Müzik Günleri kapsamında konser verirken Didim Belediyesi'nin Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında da en başat sanatçı olarak yerini almıştı. Doymak bilmeyen Selda Bağcan son olarak ise C H P'li Sivrihisar Belediyesi'nin düzenlediği Nasrettin Hoca Festivali kapsamında on üç Temmuz tarihinde belediye kasasından konser verecek.